Hizmet eden sahabilerden. Dünyada onun kadar eşine, ailesine nezaketle, zerafet.
Olmuş. Diğer taraftan da vatandaşlarımızın uğrak yeri ticaretin harmanlandığı bir yer olmuş. Ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza bugüne kadar esnaf ve sanatkarımıza göstermiş oldukları yakın ilgi ve özverili çalışmalarından dolayı ilçe belediye başkanlarımıza, milletvekillerimize, sayın valimize çok çok teşekkür ediyorum.
Kadim şehrin kadim kültürü Bedesten'de tekrar devam ediyor. Tabii çok fazla uzatmak istemiyorum. Ben kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Hayırlı kazançlar nasip etsin Cenab-ı Hak diyorum.
Şehrimizde ticaretin canlanması adına başlattığımız gelenek büyüyerek devam ediyor. Etkinliklerimiz, gösterilerimiz ve esnafımızın yaptığı indirimlerle Konyalılar için Bedesten alışveriş günlerini cazip hale getirdik. Sadece Konyalıları değil, bölgeden vatandaşlarımıza Konya'yı, Konya'nın Bedestenini ve alışveriş günlerini ziyaret etmeleri adına Konya'mıza davet ediyoruz. Esnafımızla her daim birlik beraberlik içerisindeyiz. Bu sokaklar ahilik geleneğinin başlandığı sokaklar ve o günden bugüne kadar da bu gelenek esnafımız tarafından yaşatılıyor. Biz de Konya Büyükşehir Belediyesi olarak onların ticaretinin canlanmasına adına büyük bir katkı sunuyoruz. Bedesten'e ilave edilen türbeönü çarşıları, Suriçi çarşılarıyla birlikte ticaret burada gelişiyor. Tüm vatandaşlarımızı pazar akşamına kadar sürecek Bedesten alışveriş günlerine davet ediyorum. Esnafımıza indirimden ve gösterdikleri katkıdan dolayı teşekkür ediyorum. Sayın Valimiz başta olmak üzere tüm protokol üyelerimize katkılarından dolayı teşekkür ediyor. Hepinizi muhabbetle selamlıyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Alışveriş merkezi, ticaret merkezi de şüphesiz tarihi Bedesten Çarşımız. Burada esnaflarımız ahilik geleneğini hem bir taraftan devam ettirirken bu kültürü tezgahtarlar vasıtasıyla da gelecek nesillere taşımış oluyorlar. Ben Büyükşehir Belediye'mize teşekkür etmek istiyorum. Hem geçmişte yapmış olduğu restorasyonla tarihi Bedesten Çarşısı'na önemli katkılarda bulundu. Bugün de bu güzel organizasyona destek vererek bu kültürü gelecek nesillere taşımasına vesile oluyor. Dolayısıyla e, tarihi Bedesten günlerinin şehrimize ve esnafımıza hayırlı olmasını diliyor. Her birinizi saygıyla selamlıyorum.
Bütün bunları toparlayıp bu güzelliği ortaya koyan önceki belediye başkanımız Tahir Akyürek Bey'e ve sonrasında aldığı emaneti en güzel şekilde devam ettiren bu festival günleriyle Konya Çarşısı'nın değerini, kıymetini fazlasıyla hatırlatan Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. İşte hemen sağ tarafımızda eskinin türbeönü çarşılarının dönüşümünü birlikte yaşadık. Mevlana Meydanı Türkiye'de, dünyada anılır bir hale geldi. Çarşıda değişim dönüşüm devam ediyor. Bizler de hem alışveriş yapanlar hem esnaflar hem Konyalılar olarak bu dönüşüme ayak uydurup hayatımızı devam ettiriyoruz. A V M'ler yürüse de, alışveriş merkezleri büyüse de Bedesten ölmez, çarşı ölmez, Konya'nın merkezi ölmez diyorum, saygılar sunuyorum.
Bugün burada Konya'mızın tarihinin, kültürünün, ticaretinin yaşatıldığı ve yansıtıldığı çok özel bir mekandayız. Bu mekana girdiğinizde tarihe gidiyorsunuz, geçmişe gidiyorsunuz ve geçmişte gelecek arasında bağ kurma fırsatı buluyorsunuz. Bu yıl dördüncü alışveriş günlerimizi düzenliyoruz. Bu alışverişler günlerimizde hemşerilerimiz, ziyaretçilerimiz, misafirlerimiz hem alışveriş yapma fırsatı bulacaklar hem de kaybolmaya yüz tutmuş el emeği, göz nuru eserlerimizin yeniden hatırlanmasına vesile olacak bu fırsatı bulacaklar. Ben bu alışveriş günlerimizin düzenlenmesinde emeği geçen başta Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak üzere bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Bu alışveriş günlerimizin hayırlı ve bereketli olmasını temenni ediyorum.
Habibine layık ümmet eyle ya Rabbi. Ne olursun sana güzel kul olabilmek için, zatını güzel anıp zikredebilmek için, verdiğin nimetlere şükredebilmek için yardım eyle bizlere Allah'ım. Sürekli eyle ya Rabbi. Esnafımıza hayırlı kazançlar, alışveriş yapan kardeşlerimize bereketler, her birimize güzellikler ihsan eyle.
Bu sokaklar ahilik geleneğinin başlandığı sokaklar ve o günden bugüne kadar da bu gelenek esnafımız tarafından yaşatılıyor.
Efendim, Tarihi Bedesten Çarşısı alışveriş günleri şehrimize, Konya'mıza.
Ya eskileri yad etmek aslında güzel. Birçok kişinin de zaten gelip de "Aa, bu benim işte anneannemin, babaannemin, dedemin eşyasıymış" diyerekten hatıralarını yad etmesi de bayağı güzel oluyor.
Vallahi ilk, ilk gün olmasına nazaran çok güzel. Vatandaşlarımız bayağı alakadar oluyorlar. Geliyorlar sürekli. İşte yarın bekliyoruz daha şey yoğunluğu. İşte bir de belediyemizin düzenlediği etkinlikten dolayı reklamlar olsun. Çok güzel. Ben memnunum şahsen. Halkımız da çok memnun. Yani çünkü değişik değişik gördük, bir şeylikler arayış içerisinde oldukları için iyi yani.
E, Bedesten alışverişimiz çok güzel. Bu Mevlana Çarşısı'nın açılmasından dolayı Bedesten'de çok büyük bir ilerleme var. Esnafıyla, müşterisiyle çok kaliteli bir alışveriş merkezi yeri oldu. E, Büyükşehir Belediyesi'nin İbrahim Altay çok mükemmel bir insan. Kendisine saygı duyarım. Kaliteli bir insan. Çalışıyor adam ya. Zaten Türkiye'de örnek şehir neresi derlerse Konya derler, değil mi? Temizliğiyle İbri Uğur İbrahim Altay'ın çalışması çok mükemmel. Ben çok saygı duyuyorum kendisini. Kendisini çok seviyorum. Biz onunla varız. Uğur İbrahim Altay'la varız.
E, alışveriş günlerinde Konya Bedesten'de olmaktan e, memnunuz. Güzel, çok hareketli geçiyor. E, belediyemize de teşekkür ederiz bu tarz çalışmaları için. Biz gayet memnunuz. Üç gün buradayız. E, esnaflar da sağ olsunlar çok sıcak karşıladılar bizi. İnsanların talebi de öyle.